Röportajlarımız devam ediyor. Yine kıymetli bir ismi daha ağırlayacağız. İstanbul'dan ta buralara gelmiş, bu olaya sahip çıkmış, desteklemiş bir isim İstanbul İtfaiyesi'nden Muhammed Canlı aramızda. Kendisinin çok özel açıklamaları olacak bizlere. Kısaca biraz tanıyalım kendisini. Sonra bize altın aramayla alakalı, doğayla alakalı neler söyleyecek hep birlikte dinleyelim. Buyurun.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Muhammed Canlı, Amasya Taşova Uluköy doğumluyum. Bu topraklar, yani Şahin Yaylası, Boğalı Yaylaları benim çocukluğumun geçtiği yerler. Yine rahmetli dedemin koyunları vardı. Biz buralarda doğduk, büyüdük. Ve bu Boğalı'da yaşanan maalesef siyanürle altın arama olayını duyduktan sonra tabii ki kendi çapımızda neler yapabiliriz diye düşündük. Platformla hep içli dışlı Kemal abiyle zaman zaman işte Duran Başkanımızla görüşüyoruz, görüş alışverişinde bulunuyoruz. Ben farklı konudan yaklaşmak istiyorum olaya. Ben itfaiyede çalıştığımdan özellikle kimyasal gazlara çok maruz kalıyoruz. Yani düşünün, biz aslında orada belli kısıtlı sürede yangına müdahale ederken bile, özellikle işte atıyorum İkitelli organize sanayiyi düşünelim. Orada bir kimyasal yangını söz konusu. Özel kıyafetler giyiniyoruz itfaiyecileri düşündüğümüzde. İşte temiz hava solunum cihazımız var, koruyucu kıyafetlerimiz var. Buna rağmen birçok meslektaşımız meslek hastalığına yakalanıyorlar. Yani akciğer rahatsızlıkları, özellikle insan sağlığı için son derece zararlı hidrojen siyanür gazı maalesef insanları emekliliğinde yavaş yavaş öldürüyor. Şimdi buradan bir bağlantı kurmak gerekirse, siyanürle altın arama olayını da düşündüğümüzde benim köyüm Uluköy yaklaşık buraya 60-70 kilometre uzaklıkta ama bu siyanür havuzlarından açığa çıkacak olan buharlar zamanla asit yağmurları şeklinde tüm Taşova Ovası'na düşeceğini ve zamanla oradaki bitki örtüsünü, meyveyi, sebzeyi ve her türlü hayvancılığı, yine bu bölgede köylerimizin içme suyunun da bu yaylalardan sağlandığını biliyorum. Dolayısıyla burada da yine kısa tarihten bir anı anlatarak bitirmek istiyorum. Kadim Türk tarihinde Allahu Teala her nesnede, yani doğada, çevrede, ağaçta, yine atasözümüzde vardır, yaş kesen baş keser. Efendim akarsuyu kirletmenin günah olduğu, yani çevreye zarar vermenin günah olduğu. Bununla ilgili kısa bir şey anlatıp bitiriyorum. Eski Türk tarihinde işleri ters giden bir vatandaş o dönemin din alimi, işte şamanı, kamanı gidiyor. Diyor ki benim işlerim hep ters gidiyor. Bunun sebebi nedir? O da diyor ki biraz belli bir süre düşünmüş, kendine göre ritüellerini yapıyor. Diyor ki siz bir tarihte yaş ağacı kesmişsiniz, akarsuyu kirletmişsiniz ve yavru ceylan öldürmüşsünüz hiç ihtiyacınız olmadığı halde.
Ne yapması gerektiğini söylediğinde artık diyor bu yaş ağacı yerine getirme şansınız yok, ceylanı da yok ama siz bu, yani Allah-u Teala her nesnede, her canda ve ruhu da yansıttığı için ruhunu üzdüğünüzden dolayı ruhundan özür dilemeniz gerekiyor diyor. Ve o kişi gidiyor gerçekten yavru ceylanı öldürdüğü, akarsuyu kirlettiği noktaya ve oradan özür diliyor ve sonrasında da tekrardan işlerinin düzene girdiğini gösteriyor. Burada anlatmak istediğim, biz aslında farkında olmadan ağaca, çevreye verdiğimiz zararla aslında dini anlamda da farkında olmadan Allah-u Teala her nesnede olduğu için onu da incitmiş oluyoruz. İnşallah bu ilgili firmalar emeline kavuşamazlar. Yine bu yeşillikler, bu doğa hep bizim kalır. Biz yaylalarımızda yine böyle eğlenceler, müzikler, ziyafetler, piknikler şeklinde devam ederiz. Ömür boyu bu şekilde kalması temennimizdir.
Çok teşekkür ederim. Yani farklı bir bakış açısı yakaladınız aslında. Doğanın aslında bütün evrenin Allah'ın bir tabii ki yarattığı bir nesne, her şeyde Allah olduğunu zaten yani hepimiz biliyoruz. Bu inanca mensup insanlarız. Bunu bu şekilde değerlendirmek ne kadar güzel. Doğaya saygı dediğimiz zaman aslında her şeye bir saygı olduğunu gösteriyor. Bence çok güzel bir örnekleme oldu. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Bundan sonraki süreçlerde neler yapmak gerekir sizce bir Amasyalı olarak, bir Taşovalı, Uluköylü olarak siz neler söyleyeceksiniz? Yani insanların daha bilinçlenmesi için sivil toplum örgütleri ve siyasiler neler yapmalı sizce?
Evet. Öncelikle misal ilgimi çekti. Benim köyüme herhangi bir afiş vesaire ben göremedim en azından.
Evet.
Örneğin tam belki benim köyüm buraya biraz uzak olduğu için onu bilmiyorum tabii ki.
Organizede bir kere eksiklik var.
Ben öyle görüyorum yani.
Evet.
Örneğin köyüme misal atıyorum bu süreçte bayramda şu an insanlar şu an köylerde hani teker teker dolaştırarak yani çünkü insanların farkında değil. Biz şu an interneti takip ediyoruz tamam ama düşünün bir köy interneti bile yok. İnsanlar interneti olmadığı için haberdar bile değiller. Yani bakın haberleri yok. Benim fikrim yani tabii ki hukuki yönde gitmek kaydıyla, hukuk dışına çıkmamak kaydıyla yasal eylemler yapmak gerekir. Örneğin yani benim aklıma gelen, benim hayvanlarım da var bu arada, dededen kalma. Benim rahmetli dedem hayvancılık yaptı yıllarca. Ben yani hobi olarak şu an bir 100'e yakın hayvan yeğenim sağ olsun bakıyor. Ben diyorum ki örneğin bu hayvanları toplayalım tüm köylerden, bir eylem yapalım yani diyelim ki kardeşim yani o zaman alın bu hayvanları, yani ilgili işte Taşova meydanda mı olur, işte Amasya meydanda mı olur bilemiyorum.
Evet.
Ya bu hayvanları o zaman biz teslim edelim madem siz bizim buradan gitmemizi istiyorsunuz. Yani bu hayvanlar olmazsa insanlar gıda ve diğer ihtiyaçlarını nasıl giderecekler? En önemlisi su. Suyun olmadığı yerde hayat olmaz yani tarih boyunca.
Evet.
Yani daha böyle eylemsel faaliyetlere geçmek gerekiyor. Tabii hukuk kaydın, yani hukukta kalmak kaydıyla, yoksa hani vuralım, kıralım işte vesaire anlamında söylemiyorum.
Zaten amaç devlete ya da topluma zarar vermek değil.
Vermek, evet, aynen.
Yani bilinçli bir toplumla eylem hakkımızı kullanmak gerekiyor. Öyle değil mi?
Aynen.
Sonuçta Mesele yine insana dayanan bir
Kesinlikle yani burada örneğin insanlar yani sorduğumuzda siyanürün ne olduğunu bilmiyor. Yani işte bunun ya diyor ki örneğin ya Boğalı Dağları'nı ben biliyorum diyor. Yani bize 70 kilometre uzaklıkta o kadar etkilemez minvalinde veya ters algılar var. Maalesef bu işin ters propagandasını yapan insanlar var. Siz bunu çok daha iyi biliyorsunuz. Yani ben üzülerek söylüyorum. Maalesef yeterli siyasilerden de ben tamamen bir ilgi göremiyorum. Yani belli siyasi partiler dışında. Aslında herkesin bu konuya destek olması gerekiyor. Sonuçta burası Taşova. Yani atıyorum Taşova'nın bütün kamu kurumları da dahil. Yani tırnak içerisinde söylüyorum, burası bir Yunanistan'ın bir şehri değil. Yani burası bizim şehrimiz. Yani hatta ben şöyle bir şey duydum. Umarım doğru değildir diye de düşünüyorum. Yani üzülerek söylüyorum. Bu çalışmalarla ilgili anons yapılmak istenmiş Taşova Belediyesi'nde. Mesela anonsa bile ya biz bunu yapamayız işte bu vesaire. Şimdi yani ben burada ya inanamadım. Niye inanamadım? Ya böyle bir şey olamaz diye düşünüyorum yani. İnsan kendi bölgesinde yaşanabilen bir olaya bir anons yaptıramamasını ben çok teessürle öğrendim ve açıkçası da çok üzüldüm. Umarım bu yanlıştan dönülür. İnsanlara teker teker ulaşılır. Özellikle köylerimize. Çünkü köylerimizde internet olmadığı için, yani kısıtlı imkanlar olduğu için insanlar haberdar değiller. Haberdar etmek lazım. Yani hayvanlarının etkileneceğini, doğanın etkileneceğini. Yarın örnek bizim orada en fazla soğan yetişiyor. Benim kasım işte bamyamız var, şeker pancarı. Burada verim düşecek. Kuraklık zaten kapımızda. Su çok önemli bir şey. Yani ileriki yıllarda su savaşları çıkacağı söyleniyor. Malum biz şu anda suyumuzu korumamız gerekirken bir de suyumuzu, yani az olan suyumuzu, sınırlı olan suyumuzu da kirlettiğimiz anda artık burası yaşanılamaz hale gelecek.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza gönlünüze sağlık.
Sağ olun.
Çok güzel bilgiler aktardınız bize. Çevre dostu olduğunuz için de bir kez daha sizi kutluyorum.
Ben
İki Yaka TV ekranlarına da sizi ağırladık. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet değerli dostlar, röportajlarımız devam edecek. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.